Merhaba arkadaşlar, yeni bir Access dersiyle karşınızdayım. Bu bölümde Combo Box'tan yani seçim kutusundan Text Box'a yani Türkçe ifadesiyle metin kutusuna nasıl veri aktaracağımızı anlatacağım. Bunun için boş bir form oluşturuyorum ve buradaki denetimlerimi ekliyorum. Birleşik giriş kutusunu ekledim. Buradan verilerim olacak açılan kutuda ve buradaki veriye göre de buradaki text box'a bir değer gelecek. Yan tarafına da bir metin kutusu ekledim. İfadesini silebilirim. Yani buradaki seçimime göre bir değer yazdıracağım. Formumuzda deneme olsun. Tabii ki bu seçim kutusu için bana bir değer listesi lazım. Bir tane daha şuradaki kullanıcılar tablomu kullanayım. Burada yeni bir değer girelim. Kaydettim. Şimdi buradaki kullanıcılar tablosuyla ilişkilendirelim değerimizi. Sağdan özelliklere tıklıyorum. Buradaki veri sekmesinde satırın kaynağını seçiyorum. Kullanıcılar tablosu olarak belirledim. Bir deneyelim. Veriler 1-2 şekilde geldi. Neden 1-2 şekilde geldi? Sadece kimlik numarasını buradaki kimlik bölümünü alıyor. Biz ise isim bölümünden seçim yaptıralım. Text box değerine de buradaki e-posta adreslerini yazdıralım. Bunun için ufak bir değişiklik yapacağız buradaki veri sekmesinde. Tekrar açılan kutumu seçiyorum. İlişkili sütun olarak 1 kalıyor. Biçim değerinde sütun sayısını 2 yapıyorum. Neden? İkinci sırada çünkü isimlerin değeri. Hemen baktım. Gördüğünüz gibi 1 ID numarası 2'de isimler. Tabii ki düzgün görünmedi. Bunun iki nedeni var. Birincisinin burasının çok yapışık olması. İlk olarak onu düzeltelim. Şu ızgarayı da iptal edelim. Kafa karıştırıyor. İki sütun yaptık. Şu anda bütün sütunları gösteriyor. Ama biz tam olarak böyle de istemiyoruz. Şu birdeki ID numaraları görünmesin. Sadece isimlerimiz görünsün istiyoruz. Onun için ne yapacağız? 2 adet sütun sayımız olduğu için sütun genişliklerinde ilk sütunu 0 yazıyorum. 0 santim. İkinciye de herhangi bir değer yazabilirsiniz. Zaten maksimum 5 santim ayarladık. 5 santime göre şekillendirecektir. Tekrar deniyorum. Sadece gördüğünüz gibi teknolojik yardım ve YouTube olan isimler buraya geldi.
Peki bunu seçtiğim zaman, örneğin YouTube seçtiğimde buraya YouTube'a ait e-mail adresinin yazdırılmasını istiyorum. O nasıl olacak? Hemen ona bakalım. Tasarım sekmesine geri döndüm. Buradaki bölüme olay sekmesinde güncelleştirme sonrasında diye bir olay yordamı ekleyeceğim. Yine kod sekmesine geçtim. Kodumu yazacağım. Açılan kutu sıfırın değerini buradaki kullanıcılar tablosunda aratma yapacağız. Diyeceğiz ki metin 9, yani buradaki e-mail adresinin yazılmasını istediğim kutunun ismi metin 9 olduğu için nokta value eşittir diyeceğim. DLookup formülü kullanacağız yine. DLookup formülünde ne aratacağız? E-posta. E-posta adresini hemen yazımına bakalım. Normal e-posta şekilde yazmışız. E-posta. Bu e-posta bölümünü hangi tabloda aratacağım? Kullanıcılar. Peki kriterim ne olacak? Kullanıcılar tablosundaki isim bölümünü buradaki deneme tablomun içerisindeki açılan kutu sıfırla eşit olmasını istiyorum. Hemen yazıyoruz kodumuzu. Diyeceğiz ki isim eşittir açılan kutu 0. Pardon, yanlış yazıyormuşuz. Ç ile etmiş. Açılan kutu 0 nokta value. Kodumuzu bir deneyelim. Yazım hatası var mı? Şöyle yapalım. Değer yerine kolon değerine bakalım.
Evet. Çünkü buradaki değer bizim ilk bölümde çalışmamasının sebebi biz burada iki farklı açılan kutuda iki tane sütun sayısına 2 olarak belirlediğimiz için sadece ilk bölüme bakmıştı. Value değerini kullanırsak sadece birinci sıradaki değeri alacağı için de çalışmadı. Ama açılan kutunun column yani sütunlardaki hangi sütundaki değerini bakması gerektiğini belirlediğimizde çalıştı. Neden bir yazdım? Normalde iki tane burada sütun sayısı var. Hemen gösterelim. Burada birini gizledik biliyorsunuz. Birinci ID'di ilk sütun. İkinci sütunumuz ise buradaki isimlerin YouTube ve teknolojik yardım olan isim değerlerinin, e-posta adreslerinin gelmiş olduğu değerdi. Buradaki açılan kutularda, combo box'larda sütun değerleri sıfırdan başladığı için biri işaretledim. Aslında buradaki bir ifadesi açılan kutunun ikinci sütununu belirtiyor. İkinci sütundaki değer de e-posta adresinin değeriydi. Şu anda çalışıyor kodumuz. Gördüğünüz gibi buradaki seçtiğimiz değere göre mail adresi otomatikman değişiyor. Bu aktarımı da sağlamış olduk. Bir sonraki Access dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Eğer kanalıma abone olursanız siz de yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Soru ve sorunlarınızı hakkında sayfasındaki herhangi bir iletişim adresinden bana ulaştırırsanız mutlaka geri dönüş yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.